Evet.
Kırmızı.
Şimdi bunu.
Bilirim. Ben çok kolay bulurum ben onu. Ama ben bulurum.
Evet. Evet.
Gerçekten
Evet.
bu.
Şimdi bunu. Renk ve bu şekil. Evet. Şimdi bu renge geçtik.
Mavi.
Önce evet. Şimdi bu. Evet. Ve şimdi de bu. Evet, aferin. Şimdi buraya geçtik. Rengimiz ne?
Sarı.
Sarı. Evet. Şimdi bu rengi şekle geçtik. Evet. Şimdi bu. Evet. Şimdi hangi renge geçtik?
Yeşil.
Evet, yeşil bu.
Çok kolay.
Yeşil bu. Evet. Yeşil bu. Hangi rakam?
11.
Evet. Evet. Şimdi kapat bakalım. Buradaki şekli bulacak mıyız? Çevir bakalım.
Çok şanslıyım.
Evet, harikasın. Aynısını yaptık.
Şimdi.